Ahmet Hakan, Hürriyet. Bahçeli'yi övüyorum gürül gürül. Farkında mısınız? Uzun bir süredir tabu deviriyor Devlet Bahçeli. Habire put kırıyor. Üzerine üzerine gidiyor. Büyük bir sorunu çözmeye çalışan liderlere özgü bir cesaret sergiliyor. Milliyetçilik nedir? Şudur. Memleketin iliğini kemiğini kurutan devasa bir sorunu çözmek için yalın kılıç meydana atılmaktır. İşte böyle bir milliyetçilik yapıyor Bahçeli. Öcalan kimdir? Terör sorununun en önemli parçasıdır. Peki en önemli parçayla görüşmekten bile kaçınarak en önemli sorun nasıl çözülecek? İşte bu durumdur Bahçeli'ye gerekirse ben giderim İmralı'ya dedirten. Toplumdaki Öcalan nefretinin tabii ki farkında ama şunun da farkında. Cesur adımlar atmadan 40 yıllık terör belasından kurtulmak mümkün değil. Aman yanlış anlaşılır yazmıyor defterinde Bahçeli'nin. Aman üzerimize gelirler de yazmıyor. Aman zamana yayalım da yazmıyor. Aman parti riske girer de yazmıyor. Et sektörünün her şeyini bilen adam. CHP'li Ali Mahir Başarır mecliste şöyle haykırdı geçen gün. Et ve Süt Kurumu'nun başındaki adam Macaristan'da şirket kurmuş. Kiloda 10 dolar kazanıyor iddiası var. Et ve Süt Kurumu'nun genel müdürü Mücahit Taylan'ı aradım, konuştum. Öncelikle şunu söylemeliyim. Mücahit Taylan et sektörünü çok iyi bilen bir isim. Bürokrasiden gelmiyor, iş dünyasından geliyor. Yıllarca et sektörünün her alanında çeşitli işler yapmış. Besi çiftliği kurmuş mesela. Karkas et ticareti de yapmış, canlı hayvan ticareti de. Et parçalama tesisi kurmuş. Hatta kasap dükkanı ve restoran bile açmış. 2020 yılındaysa bırakmış et sektörünü. Tamamen çekilmiş bu alandan. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı özellikle et sektörü konusundaki birikiminden ve deneyiminden yararlanmak istemiş Mücahit Taylan'ın. 2023 yılında önce bakan müşaviri olarak atamış kendisini, sonra da Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü'ne getirmiş. Peki ya Macaristan'daki et şirketi? O şirketten 2020 yılından bu yana ülkemize bir gram dahi ticari ürün girmemiştir diyor. Taylan 2020'de et sektörünü bırakınca Macaristan'daki şirketin de pek bir işlevi kalmamış. 2020'den beri herhangi bir ticari faaliyette bulunmuyormuş. Ne Türkiye'de ne Avrupa'da. Faaliyeti yokmuş. Daha acayibi var. Kemal Kılıçdaroğlu Mehmet Sevigen'in oğlunun düğününde nikah şahidi oldu ya. Bunu çok acayip, çok tuhaf bulanlar var. Neden acayipmiş? Neden tuhafmış? Mehmet Sevigen vaktiyle Kemal Kılıçdaroğlu için FETÖ'ye göz kırpıyor demiş. Aradan zaman geçmiş. Kemal Kılıçdaroğlu'nu oğlunun düğününde nikah şahidi yapmış.
Bu nedenle acayipmiş, bu nedenle tuhafmış. İyi de daha acayibi, daha tuhafı var. Cemal Enginyurt, Ekrem İmamoğlu için Makaryos'a göz kırpıyor diyordu. Aradan zaman geçti. Cemal bir numaralı İmamoğlu savunucusu oldu. Bazısı özgün, bazısı taklit Özgür Özel'in 4 yeniliği. 1. İmamoğlu'yla hapishanede haftalık olağan görüşme. Bu özgün bir gelenek. 2. Biri İstanbul'da, biri Anadolu'da haftada 2 miting. Bu da özgün. 3. Cuma namazı sonrası soruları yanıtlama. Bu Erdoğan geleneğinin bariz taklidi. 4. Parti grup toplantısında video göstermek. Bu da Erdoğan'ı aşırı taklit. Trump'ın yanında Selman. Aşırı zengin, uzak akraba çocuğu edası. Sınıflarını doğrudan geçen çocuklara özgü bilmiş bir hava. Süper güçlü dayının yanındaki zengin çocuk pervasızlığı. Kendini bırakmamak için özel bir çaba. Parayı bastırınca kapıları açtırıyor olmanın getirdiği tasasızlık. Yanında ezik kalmayayım diye sergilenen hususi gayret. Soruları yanıtlarken Trump'a yardım etsene bakışı fırlatma. Trump çak yaparken yaşadığı derin mahcubiyet. Bu mevsimde tatil. Sıcağa fazla uzak, soğuğa fazla yakın bir hava. Tam istediğimiz gibi yani. Hiçbir yer aşırı turist akınına uğramamış durumda. Her yer boş, yer kapma derdi yok. Şort, tişört ikilisinin yerini daha gösterişli kıyafetler alıyor. Mont, pardöse falan. Her yerin yerlisi gibi oluyorsun. Bu da az şey değil yani.